Son on günü olan cehennemden azat günleri başlıyor. Ramazan-ı Şerif'in bitiş günleri. Ne yapacağız da bu Ramazan-ı Şerif'in mührünü güzel bir şekilde vuracağız. Hamdolsun alemlerin Rabbine, Ramazan-ı Şerif'i Rabbimin istediği gibi geçirebildim diyeceğiz. Ramazan-ı Şerif'ten kazanarak çıkanlardan olacağız ve üzülmeyeceğiz. İnsanların diriltildiği, hesabın ve kitabın görüldüğü, herkesin defterinin önüne açıldığı o günde bazıları gerçekten çok fena üzülecek. O rahmet ikliminden geçerken hiçbir şey alamadan gitmiş. Kimsenin yaşayacağı pişmanlığın en üst seviyesini herhalde yaşamış olacaklar. Bu hale düşmemek için son on gün Allah Celle Celaluhu'nun bir fırsatı. Son on günün en büyük özelliği Ramazan-ı Şerif'in ruhu olan Kur'an-ı Kerim'in indiği gecenin kendisi içine gizlenmiş olması, yani Kadir Gecesi'nin kendisinin içine gizlenmiş olması. Son on gün Ramazan-ı Şerif'in en kazandıran, en parlak, en güzel günleri. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimizin yapmış olduğu Mescid-i Nebevi'de itikaf. Bu günleri Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz dünyadan soyutlanarak geçirmiş. O son on günü gecesini Kadir Gecesi'ne isabet etmek maksadıyla dolu dolu, gündüzünü de dolu dolu geçirmiş Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bizim için de bu mümkün mü? İşe gidenimiz var, durumu uygun olmayanımız var. Herkesin bir hayatı akıp gidiyor bir yerden. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem itikafa girdi diye sahabenin tümü de onunla itikafa girmemiş. Herkes kendi durumuna, pozisyona uygun girmiş. O gün gibi bugün de hala geçerli. Camilerimizde itikaf olsun ama bu son on gün içerisindeki özel günlerden biz de nasıl istifade edelim? Böyle itikafta en pırlanta olan zaman dilimi gece, teheccüd saati. Sahur vaktinden biraz önce kalkarak Kadir Gecesi'ne isabet etmek adına sabaha kadar melaike-i kiramın akın akın yeryüzüne indiği o geceyi yakalamak nasıl bir şerefle kazançtır? Onu yakalayabilmek adına her gecesini sahurdan biraz önce kalkarak dua, istiğfar ve namaz ile geçirebiliriz. Öncelikle son on günde yapacağımız en kıymetli ameliye bu olacaktır. Biz bunu hayatımızın her gününde yapalım. Ama bugünlerde özellikle yapalım. Bunu kaçırmayalım yani. Bu fırsat kaçtı mı? Gelmez. Geçen sene bu fırsatı kaçırmış olup bu dünyadan göçmüş olanlar var mı? Var. Bir sonraki seneye garantimiz var mı? Yok. İmsak saatine kadar sahur var ya, o aynı zamanda teheccüd saatidir. Biz sahura da vakit ayıralım ama biraz daha erken kalkarak bir yarım saat gibi mesela teheccüde vakit ayıralım. Bol bol dua edelim. Duaların kabuliyet saatine denk gelelim. Bol bol istiğfar edelim. Kendimizi affettirelim Mevlamıza. İşte pırlanta zaman dilimi gece. Ama o ruh haline bizi eriştirecek, o olgunluğa eriştirecek olan ise gündüzleri ameller. Ki oruç bu yüzden zaten bizim nefsimizi baskılayan Eğitime tabi tutan bir ameldi. Şimdi bu on günün gündüzünde de mutlaka Kur'an-ı Kerim'e özel vakit ayırmalıyız. Son on günde kesinlikle kendimize ayırdığımız bir murakabe zamanı. Yani iç dünyamıza dönüp tefekkür ettiğimiz ve hayatı durdurup nasıl bir hayat yaşadığımızı şöyle gözümüzün önünde film şeridi gibi geçirmemiz gerekiyor. Acaba bugün ölsem ve bugünkü hayatımla Allah Celle Celaluhu beni yap. Bak bir günüm yani bir haftam, bir ayım sadece hatırlayabildiğimiz zaman dilimin. Bununla beni Rabbim Celle Celaluhu yargılayacak olsa acaba nasıl bir halde olurdum demiş ya şair. Ölülere acıma, dirilere acı, dirilerde de pişmanlık ateşiyle yananlara acı. Yarın mahşer günü ölmüş kalkmış olanlara değil, asıl pişmanlık ateşiyle kavrulanlara acınır. İşte bu yüzden oradaki pişmanlık ateşine sebep olacak neler var hayatımda Rabbim benim karşıma? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Zerre miktarı hayır çıkaracağı ne yaptım? Ama فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre miskal وَلَا حَبَّةٍ ف۪ي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا ف۪ي كِتَابٍ مُب۪ينٍ. Apaçık kitapta o küçücük toprakların altında, taşların içinde gizlenmiş olacak minicik şey var ya, getirilecek ya, o minicik şey önüme getirildiği zaman beni eyvah diyerek pişmanlık ateşine sürükleyecek. Hatta Allah muhafaza, ya leyteni küntü turaba, ne olaydı bir toprak parçası olaydım da bu hayatta bir canlı olmayaydım diyecek kadar kahrettirecek ne var? Bunun murakabesini yapabiliriz. Neyi yapabilecektim de yapmadım gafletimden, neyi yapabilirdim de yapmadım millete uyduğumdan, bunları görebilir ve neyden kaçınabilirdim de kaçınmadım ve hayatımızı kısa bir röntgen alabiliriz. Bakın bunun için özel bir zaman dilimi ayırmak aynen itikafta bir insanın kazanacağını o insana kazandırır. O yüzden inşallah mutlaka kendimizi soyutladığımız bir zaman dilimi, küçük de olsa bir zaman dilimi ki bir saatlik tefekkür, evinde yetmiş yıl nafile ibadetten üstün buyuran Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyesini de yerine getirmiş ve bu kazancı elde etmiş oluruz. Ve yine dilimizde istiğfar olmalı. İstiğfar, bakın her amelin mührü istiğfar. Eğer tövbe ve istiğfar yoksa o amellerin içerisinde o amellerin kabuliyet garantileri hemen hemen yok demektir. Çünkü o amel bizde büyüklenmeye ve riyaya da sebep olabilir. Ama istiğfar onu baskılar, bizi acziyet ile tanıştırır, zafiyetlerimizi hatırlatır ve bundan dolayı o büyüklenme halini bizden alıp götürür. Bu kadar kıymetli güzel bir şey istiğfar. Sabah akşam en az yüz estağfurullah ile bunu yapabilir veya sürekli dilimizde istiğfarı dilimize pelesenk edebilir. Ve yine Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e çokça salavat getirmemiz gerekir. Bugünlerde Kur'an'a çok vakit ayırmak gerekiyor. Çünkü bugünler zaten Kur'an şerefine kıymetli değil mi? Yani o zaman bu son on günde kesinlikle Kur'an vaktimiz olmalı. Ha, Kur'an okuma vaktimiz, ben Kur'an bilmiyorum diyen bir kimsenin öğrenme gayreti. Onu da yapacak ortamı ve imkanı yoksa Dinlemeyi de mi yapamıyorsun kardeşim? İnternette tıkladığın zaman bir dizi, bir futbol, vaktin oluyorken saçma sapan videolarda, zaman tünellerinde hayatın akıp kaybolup gidiyorken bir Kur'an-ı Kerim tilavetini dinlemek o kadar mı zor ya? Ne kadar güzel okuyan hoca efendiler var. Efendim açalım bir Kur'an-ı Hakim'i ruhumuza gıda niyetiyle muhakkak dinleyelim. Evet, o dinlediğimizin manasını da okuyalım. Tefsir de okuyalım. Anlamaya da gayret edelim. Ama Kur'an-ı Kerim'in kendi kelimeleri ve harfleriyle dinleyerek ruha şifa olma yönü apayrıdır. Bu Kur'an-ı Hakim'i şifa niyetiyle, ruhumuza gıda niyetiyle de kendi orijinal halinden mutlaka dinleyelim. Yapamıyorsak, okuyamıyorsak dinlemeye vakit ayıralım. Ha, okuyan da, okuyan da dinlemek için vakit ayırabilir. Mukabele okunuyor. Onlara katılabiliriz örneğin. Değil mi? Sabaha kadar bakın ne dedik zaten, teheccüde kalkacağız. Bol ibadet zikirle gecemizi geçireceğiz. Yapabilirsek Kur'an bilenler mutlaka namazdayken Kur'an okumak, namazda dışındamızın dışında Kur'an okumaktan üstündür buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. En kıymetlisi namazda okumak. Sahurumuzu yaptık ve camiye geldik. Camimizde bir mukabele dinleyerek ruhumuzu şenlendirelim, dinlendirelim ve gıdalandıralım. İtikaflarda olan şeyi söylüyorum. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Sabah namazını kıldıktan sonra ki erkekler camide, hanımefendiler evde veya camide de kılabilirler tabii. Güneş doğduktan yarım saat sonraya kadar ki yirmi dakikaya kadar fetvasını verenler var. kırk beş dakika takvasıdır ama bu arada oturarak o saate kadar zikir, tesbihat, Kur'an ile meşgul olarak kalkıp iki rekatta işrak namazı kılarsak aleyhissalatü vesselam Efendimizin yine müjdesiyle kabul edilmiş bir hac, bir umre sevabı ve yine bir rivayette de denizlerin köpüğü kadar günah olsa affedilir dediği o kıymetli zaman dilimini elde etmiş, bu güzel kazancı elde etmiş oluruz. Murakabe dediğim var ya, tefekkür yapacağız. İşte bunun en kıymetli zamanı tam da bu zamandır. Zikir, tesbihat, Kur'an ve tefekkür, kendi iç dünyamıza yönelerek nasıl bir hayat yaşıyorum. Bak bunu günlük yaptığınızı düşünün. İnanın hayatınızda değişimi yemin ediyorum fark edeceksiniz. Bu kadar kesin konuşuyorum. Sadece kendinize dair tefekkür yapın. Nasıl yaşıyorum, neler yaptım, ne konuştum, Allah bu konuşumu karşıma çıkaracak, bu düşüncemi çıkaracak, bu amelimi çıkaracak. Bütün bunları böyle hemen önümüzde muhasebesini yapa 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 yapa. Hatta bu arada günahlarımızı düşünerek bir de gözyaşı dökebiliyorsak, Rabbimizle onlarla karşı karşıya kalacağımızı düşünerek o pişmanlığın ruhumuzu yıkayıp temizlediği gibi, kalbimizi yıkayıp temizlediği gibi hiçbir şey temizleyemez. Tertemiz, pırıl pırıl bir kalp, bir ruh haline sahip oluruz. O zaman inşallah buna da riayet edelim. Yani işrağa kadar durmaya gayret edelim. E ne zaman uyuyacağız kardeşim? İşraktan sonra da biraz istirahatini yaparsın, işine gidersin. E ama uykusuz kalıyorum. Hayatının on günü uykusuz kalırsın, beş gün uykusuz kalırsın. Ama yarın mahşer günü yalnız kalmazsın, pişmanlık ateşiyle yanmazsın. Bu kadar kıymetli bir zaman dilimi için değmez mi? Hayatımızdan biraz bir şey alıp da Rabbimize vermeyi. Diğer günler bol bol uyu kardeşim, dinlen, istirahatini yap, doy uykuya ama... Ama bu zamanlar çok kıymetli zamanlar. O zaman bunları kaçırmamaya gayret edelim. Kesinlikle teravihlerde, camilerde olalım. Tabii teravihden önce ne var?
Yatsı namazı var. Yani beş vakit namazı zaten bak konu etmiyorum. Bu son on günde beş vakit namazı kılmayan insan büyük kaybetmiştir. Bak son on günde demiyorum. Zaten hayatında beş vakit namazı kılmayan insan en büyük kaybeden insandır. Hangi ameli yapıyor olursa olsun, bütün insanlığı doyurursa doyursun, bütün insanlığa faydalı iş yaparsa yapsın. Beş vakit namazı kaybettiysen sen Rabbine olan itaati kaybettin kardeşim. Rabbinle alakanı kaybettin, savruldun. Bir an evvel toplayıp tekrar Rabbine karşı durman lazım ki, huzurunda eğilmen lazım ki aslına dönesin de yaptığın ibadetler fayda versin. Yoksa sıfırları biriktirirsin ama bin tane sıfır da olsa bir çekin üstünde, başında bir yoksa sıfır artı sıfır eşittir sıfırdır. İstediğin kadar sıfır arttır ama başında bir varsa her bir sıfır ona kıymet katar. Bu sıfırlar amellerdir, bu saydıklarımızdır. Ama bir iman ve namazdır. İman ve namaz varsa o sana yaptığın ameller artı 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 olarak tabii ki çok büyük bir kazanç sağlayacak. Ve ümmeti Muhammed'in tüm dünyadaki durumunu düşünerek onlar için ne yapabilirim derdini de gönlümüzü koymaya çalışarak inşallah pırlanta gibi bir on gün geçirmeye niyet edelim. Böylece itikaf gibi bir günümüz geçsin. İtikaf gibi o on günü dolu dolu geçirelim.